Böyle yaptım bana. Selektör.
Bu ayıyla nasıl sevgili oldun? Biz çok kısa bir süre sevgili olduk.
Anlatsana hikayeyi. Delikanlı gibi ama.
<laughs> Delikanlısını anlatırım ama.
Delikanlısından ama. Anlat delikanlı gibi hadi.
Anlatırım ama.
Anlat hadi delikanlı gibi.
Senin gibi anlatmam ama.
Sen çok kameralar oynayan bir kadın haline gelmişsin şu an itibariyle. Niye böyle olmuş bilmiyorum. Bekle yavrum. Bekle canım. Bekle bebeğim.
Oo, gergin.
Bekle bebeğim.
Şimdi ben bir tercümanlık ofisinde çalışıyordum. Tercümanlık ofisinde çalıştığım kadın, tercümanlık ofisinin sahibi olan kadın.
Özel isimlere vermene çok gerek yok kadar.
Evet, isim vermeyeceğim. Türkiye'ye gitmişti. O gün de ofisi bana bıraktı. Ben de arkadaşlarımla oturuyorum, bir yandan tercüme yapıyorum. Banu değil, Banu değil. Bütün modumu düşürüyorsun ama.
Ne yaptım ya?
Küseceğim şimdi, sadece camdan dışarı bakacağım.
Vallahi bir şey yapmadım ya. Arabaya bakıyorum arkadan geliyor mu gidiyor mu?
Evet, Bulgarca Türkçe tercümanlık yapıyorum ben. Kadın da öyle bir ofisi vardı. Sonra bu arkadaş girdi içeri. Dedi ki <laughs> aynen öyle girdi. Dedi ki merhaba dedi. Ben dedi bir evran var dedi.
Merhaba demedim. Hata bir. Doğru anlat hikayeyi.
Selamun aleyküm dedi.
Her zaman Allah'ın selamı olmadan hiçbir yere girmem.
İşte şey yaptı. Dedi ki bir evrağımız var, tercüme edebilir miyiz? Bana biraz fast lazım dedi.
Allah'ıma şükürler olsun 93'ten beri hızlıyım. Hızımı da kesmem.
Ben de dedim ki
İşine gelirse kardeş.
<laughs> hani bir iki saate olur. O dedi ki bana dedi daha hızlı lazım.
Böyle devam et hikaye anlatmaya.
Bana dedi hemen lazım. En fastından ne kadar olur? Bir saate olur mu dedi. Ben dedim ki olur ulan. Dedim şimdi tamam, ben senden daha ekspres parası da alacağım. Sokacağım sana dedim. Ondan
2 sene sonra çok ekspres. Sen de bana o zamandan süper tarifelere başlamışsın hanımefendi belli. Süper ekspres tercüman tarifesi.
ay bir dakika, bu işler böyle. Ben tercümanım, çalışıyorum. Benim önümde belli işler var. Sen kendini araya sokup hemen senin işini yapmamı istiyorsan ona göre para ödeyeceksin yani.
Baba eyvallah baba.
Her yerde ekspres ücret var yani.
Eyvallah, eyvallah babam. Eyvallah.
Kargolarda da böyle.
Devam ki anlan.
Ondan sonra dedim tamam ulan yapacağım ben seni. Şimdi bu bütün ev bilgilerini verdim ona. TC kimlik, isim, soy isim, baba adı, adres, madres, telefon numarası, her şey bende.
Gençler hata bir. Bak bunu yapmayın lan. Uyanık olun oğlum. Böyle şeyler yapmayın. Devam.
Arabası, marabası, işte arabasının plakası, işte her şeyi, her şeyi. Ondan sonra dedim dur enayi sen dedim kesin asker kaçarsın. Zaten ben bunu gördüm, Türkçe konuşuyor. Bizim o bulunduğumuz bölgede.
Şş, bir McDonald's alalım mı?
İstiyor musun?
Ha, yolda yeriz ya. Daha ileride var mı başka McDonald's'larda acaba?
KFC var, HES var.
Daha çok ilerlerde.
Çok ilerler. Acıktıysan yeme.
Alalım ya. Ben hafif bir karnım acıkıyor gibi oluyor çünkü.
Tamam.
Bulgarca Türkçe tercümanlığım, evet tercümanlık da yapıyorum. Ondan sonra ne anlatıyordum ben ya? Bak McDonald's dedin, kafam gitti.
Yalanmış demek.
Yalan malan değil.
Yalan dolanmış her şey.
Nereden gireceksin McDrive'ı?
Şu benzinliğin ortasından dümdüz gireyim diyorum.
Hayır, McDrive'ı şuradan.
Yanlayayım mı?
Hayır, yanlama.
Hadi bir yan vurayım mı şurada? Bir yan arkaya. Put tut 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 tut.
Ha dedim ki bu dedim kesin asker kaçağı, bak şuradan giriyorsun. Çünkü bizim bulunduğumuz bölgedeki üniversitede çok fazla Türk yok.
Ne aldın sen, ne istiyorsun?
Ben bir şey şimdi bir şey istemiyorum ya. Senin patateslerinden tıslarım. Ne yapıyorsun ya?
Sakızı attım dışarıya.
Şu şu. Don't be stupid please.
Ne yapayım, şu iğrenç bir sakız vermişsin yani bana. Ağzımızın tadı kaçtı.
Arkadaş sakız veriyoruz adamın ağzına kadar yaranamıyoruz ha.
Ne diyor? Tamam.
Aa kapalı.
Bir saniye.
Aa.
Nasıl McDonald's kapalı mı?
Aa kapalı.
Bir saniye. McDonald's kapalı mı McDonald's? Hayır. Ya bugün hiçbir şey yolunda gitmiyor ya.
Makedon yiyeceğiz işte.
Aga ben, aa bak uyuşturucu kaçakçıları gördün mü? Bunlar kaçakçılık yapıyor. Göster, kamerayı göster. Bakın arkadaşlar bunlar kaçakçı ha. Здравейте, da da. Yes yes, Turkish lokum komşu. Çakallara bak ya.
Ay burada hafta sonu full yasak var, orada var mı? Burada yok.
Yok işte kapalı yasak her yer. Tamam devam et ya. Ben
Kamerayı ortalayamam çünkü kamera arabanın ortasında yani.
şöyle ortalayabiliyorsun mesela.
Ha, okey.
Ağlama. Ağlama. Teknoloji zır cahili.
Dur şimdi.
Apple Watch kullanıyorsun. Teknoloji zır cahilisin.
Nasıl kıskanıyor, kuduruyor köpek. Sana da Apple Watch alayım mı? Evlilik yıl dönümü.
Devam et, hikaye anlat.
Geçen sene de saat almıştım bu arada.
Bana mı saat aldın? Nerede?
Takmıyorsun.
Nerede?
Takmıyorsun ki.
Yok.
Adama saat aldım, takmıyor. Neyse.
Yok. Olsa takacağım.
Kasana koydun işte.
Kasama mı koydum? Ne kasasına koydum? Para kasam mı var benim? <laughs> Kasana koydum diyor bir de.
Para kasası değil canım.
Aa, bilgisayar kasasının içine sakladım arkadaşlar. Çünkü ben öyle bir değerli saat taşıyabilecek kadar değerli bir insan değilim.
Dur şimdi beni bölüyorsun. Ben anlatmak istiyorum.
Tamam buyur hadi anlat.
Aferin kızım söyler <laughs> kızım. Şimdi bizim bulunduğumuz şehirde bir tane üniversite var. Üniversitede çok fazla bölüm olmadığı için yurt dışından çok fazla öğrenci gelmiyor. Gelenler de Türkçe iyi konuşan ve Türk olan ve iyi gelenler de asker kaçak, askere gitmemek için işte geliyorlar, burada şirket kuruyorlar. Öyle boş boş takılıyorlar yani. Aha dedim püh, bir tane daha asker kaçağı.
Ondan sonra yaptım ben bunun çevirisini yarım saate.
Asker kaçağı mıydın peki?
Evet.
Delikanlı gibi.
Evet.
Ne eveti be?
<laughs>
Sen askerlikle alakalı bir evramı belgemi bile yapmadın. Ne evet?
Dur şimdi oraya da geleceğim. Bekle. Hikayemi bölme.
Asker kaçağı. Sensin asker kaçağı.
Ondan sonra ben yaptım bunun çevirisini yarım saate. Dedim gel.
Bir saniye, Aziz arıyor. <laughs> Buyurun benim. Sen bilmez Aziz'in ne olduğunu şimdi.
Bilmem. Dedim gel. Evrağın hazır. Bir saate istiyordun. Yarım saate yaptım. Hadi bakalım dedim. Gelecek mi enayi? Gelir mi? Bir saati de geçti. Bu 2 saat sonra geldi.
Ben meşgulüm.
Sonra aldı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aynısını yapacağım bak. Aldı evrağı.
Ben meşgul bir insanım.
Buyur dedim. Aldı evrağı böyle. Yanlış anlama. Bir şey kaçırmışsındır, yanlış yapmışsındır diye bakıyorum.
Kurda sormuşlar. Ey kurt, sen niye kalın? Kurt demiş ki kendi işimi kendim gördüğüm için.
Peki yanlış var mıydı?
Yoktu.
Bizde yanlış olmaz. Aslan parçası. Ondan sonra bu kuyruğunu kıstırdı. Verdi parasını. Ama kıyamadım bu arada. 20 leva aldım. Normalde 30 almam lazımdı.
Beni parayla korkutamazsın.
Ekspres parası da almadım.
Beni parayla korkutamazsınız.
Saldım. Sonra bu arkadaş o hafta sonu Türkiye'ye gitmiş. Ben de o hafta sonu Türkiye'ye gittim. Normalde cuma gidiyorsam işte pazar dönüyorum. O hafta pazar gecesi ama çok geç döndüm yani gece saat işte pazartesi sabahıydı artık. Gece 2-3'e karşı. Bir gün sonra da işte pazartesi aynı günde de sabah erkenden ofise gitmem lazım. Erken dediğim saat 10'da. Gittim ben saat 10'da ama uyuyorum. Ondan sonra uyuyorum uyuyorum bu enayi geldi. Enayi dediğime bakma, o zamanlar enayi <laughs>
Ya estağfurullah estağfurullah. Devam et buyur.
Ondan sonra işte o tercüman kadın da oradaydı. Tercüman kadının masasına baktı. Beni gördü, dedi ki işte dedi ben bir askerlik evrağımı çevirttirmek istiyorum. İşte bana yardımcı olabilir misin falan filan. <laughs> Ben de uykum var, tersim zaten. İşte dedi ki o bayan da anlatıyor ona işte şunu yapman lazım, bunu yapman lazım. Eski mahkeme binası var. Eski mahkeme binasından birkaç evrak alman lazım şirketle ilgili. Askerliğini erteleyecekti bu arada işlerinden dolayı. Ondan sonra dedi ki ben buradan değilim, ben Sofya'danım dedi. Eski adliye binasında bulamam dedi. <laughs> Ben de <laughs> navigasyon açtım. <laughs>
Ben dedim ki yani bulamam dedim burayı dedim.
Bulamaz. <laughs> Navigasyon açtı.
Yani Sofya'dan dedim böyle. Navigasyon aç o zaman.
Yapma ya teknoloji kadını. Nasıl aklıma gelmedi navigasyon açma? Adını söyleseydin de bakardık navigasyondan.
Eski adliye binası diye geçiyor.
Ha, Google eski adliye binası Burgaz yazınca adres çıkıyor zaten.
Evet.
Ha, çıkıyor. Sonra devam et. Ben ne dedim?
Benim dedi yani ben dedi bulamam şimdi onu, uğraşamam dedi.
Ama sonra ne dedim?
Bizim dedi avukatlarımız var dedi.
Tamam hallederim de dedim ama. Yani sana da minnet eylemedim.
Evet evet. Dur şimdi.
Ha, onu da söyle.
Dur şimdi. Dedi işte benim avukatlarım var, ben uğraşamam, çalışıyorum zaten dedi. Avukatlarımı veririm dedi. Şimdi dedim ki bu avukatlara verirse bu enayi dedim. Bundan 500, 300, 600 koparırlar. Benim karşımdaki kadın da öyle yapıyor. Git diyor yani. Ben dedim ki bari gideyim. Oradan da dedim eve giderim. Ben dedim seni götürürüm kardeş.
Ulan nasıl bir tuzağın içine düşmüşsün Gürbey. Allah korumuş seni oğlum.
<laughs> Sonra biz gittik eski adliye binasına. Arabama bindirdim arkadaşı. Arabasını da uzağa bırakmış. Arabam ama leş. Bir gün öncesinden McDonald's yemişim. İşte İstanbul'da yoldan gelmişim. Temizlemeye zaman bulmamışım.
Araba var ya junkyard junkyard. Yemin ediyorum aç kalmazsın. Gir içine. Yukarı bakıyorum hamburger. Aşağı bakıyorum milkshake. Sağa bakıyorum dondurma. Yukarıda Coca-Cola Zero. Öyle yani arabanın içi.
Abla peki niye acıdın? Niye acıdım? Çünkü hani çok fazla parasını alacaklar. Ben de böyle vicdanlı bir insanım işte. Ne yapayım? Bir de belki eşek gözlerine vurulmuş olabilirim. <laughs>
Dünyanın en güzel gözleri erkeklerdedir.
Ondan sonra gittik işte, arabaya bindi. Aa dedim kusura bakma hani ben yoldan geldim. Arabayı temizlemeye zamanım olmadı.
Yalan.
Ben avukatım ama o zaman da
2 senedir o arabayı temizlemeye zaman bulamıyoruz. 2 senedir.
arabayı değiştirdik zaten.
Bize araba fark etmiyor, ne olursa olsun pis yani. Evet, devam.
Bu araba pis değil.
Her gün temizliyorum.
Her gün bilmiyorsun ki.
Her gün temizliyorum ama.
Ondan sonra işte gidiyoruz biz eski mahkeme binasına. Dedim böyle böyle işte evrak yapacağız. İşte dedi ki sen de gelir misin dedi. Hani konuşmamda yardımcı olabilirsin dedi. Ben de çok fazla iyi konuşamıyorum dedi.
Ne var doğulu şivesiyle ben Bulgarca konuşuyorsam bu ayıp bir şey.
Ondan sonra girdik içeri. İçeri girince bu arkadaş tanıdı memur bayan. Dedi ki aa dedi sen dedi işte şey değil misin? Aa dedi dur ben hemen ayarlayayım falan filan. Ben dedim seni bayağı tanıyorlar galiba burada. Biz de dedim babamla her sene geliyoruz buraya. Ondan sonra işte
Yani herkes tanır, Allah'ıma şükürler olsun.
kadın dedi ki ama dedi işte aşağıdan alttan bir evrak alman lazım dedi.
Yolculuk Sofya. Evet.
İşte vergi dairesine gittik. Vergi dairesine giderken böyle bir kapı eşiği vardı. Böyle engelli arkadaşların girip çıkabileceği. Fakat bilmiyorum neden kapı da bayağı geniş olmasına rağmen Gürbey eğildi, kafasını duvarın kolonuna vurdu.
Uzun boyluyum kızım, ne yapayım?
Ama kapı genişti. Niye eğilme hissi duydun bilmiyorum.
Uzun boyluyum.
Bu arada da konuşuyoruz. İşte bana bir sürü soru soruyor. İşte ne okuyorsun, ne yapıyorsun, nerelisin? İşte benim diyor burada çok fazla arkadaşım olamıyor diyor. İşte çok bulamıyorum kimseyi böyle konuşabilecek, edebilecek. Senin çok fazla arkadaşın var mı, bir çevreniz var mı falan diyor. Ben de aynısını söylüyorum. İşte benim de çok fazla arkadaşım yok diyorum. Benim hakikaten bir tane arkadaşım var. Çok samimi olduğum, konuştuğum, böyle Türkçeyi konuşabildiğim.
Orada yol yapıyorum şey, anladın? Hani arkadaşım var mı?
Ondan sonra
Manitacılık.
Gürbey eğildi, kafasını vurunca Gürbey'in gözleri karardı. Küfür etmeyi istiyor, edemiyor.
Arkadaşlar yemin olsun öteki tarafa bir gittim geldim. Fena değil, güzel.
Kafasını tutuyor. İşte ben bir yandan düşünüyorum, dondum kaldım diyorum ki bu enayi niye eğildi ki şimdi diyorum. Eğilmelik ne vardı diyorum.
Sen gülüyorsun bu arada kız kız.
Gülüyorum bu arada. Çok komiğime gitti yani.
Onunla şey yap.
Öyle bir şey.
Ben ölüyorum, can çekiyorum kankay, burası 15 santim kafatasım yarılmış, bu gülüyor içeride.
Ama komikti yani. Ondan sonra işte acayip hareketler yapıyor, ediyor. Bu arada ben değilse etraftaki herkes Gürbey'e gülüyor. Ondan sonra baktım ki hani gerçekten canı acıyor. Dedim iyi misin falan filan. İşte benim dedi başım bir döndü, oturalım mı falan dedi. Oturalım dedi. Ondan sonra dedim ki dur kafan şişmiş hani bir şey alalım. Gittik bir kutu kola aldık herhalde. Ama cüzdanı her şeyi attı gözü kararınca. Her şeyini verdi bana. Arabasının anahtarını, cüzdanını al diyor. Ne gerekiyorsa al diyor. Bir şey tutalım kafama diyor. Neyse tuttuk işte, bir kutu kola aldım. Soğuk soğuk dursun diye. Aa, drop mu girdi?
Diyor devam.
Ha. Ondan sonra biz tın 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 yürüyoruz yukarı doğru. İşte bir para ödememiz lazım. Bankaya girdik, yine verdi cüzdanı, ne gerekiyorsa al falan diyor. Alıyorum, ödüyorum, o hala oturuyor bir yandan. Sonra ben bunu bırakırken işte şey dedi. Bu arada babam da bu hikayeyi ilk kez duyuyor.
Sen döktün artık, zillerini dök.
Niye canım, kötü bir şey yapmadım yani.
Zillerini dök.
Ondan sonra şey dedi işte, ben bunu bıraktım arabasına doğru. Dedi ki benim dedi hiç arkadaşım yok dedi. İşte seni dedi Instagram'dan ekleyebilir miyim dedi. Ya da telefon numaranı alabilir miyim dedi. Ben de Instagram'ımı verdim. Sonra dedi ki benim dedi askerlik işlerim, askerlik evraklarımın geri kalanlarını dedi alıp geleceğim tekrardan ofise dedi. Artık evrak işim mi bilemiyorum. <laughs> Ondan sonra ben de bu geleceğim deyince uykum var ama hadi dedim gitmeyeyim. Evraklarını ben yapayım.
Uykusuz geceler başladı ha şu günler.
Hakikaten başladı.
Aa ben de o zamanlar mızrak gibiyim ha.
Aynen.
Zıpkın gibiyim.
Aynen.
Vücutluyum falan filan, bu ayağım ayağım kırılmadığı zamanlardan yani.
Sen yine vücutlusun ki.
Bakışlarımla böyle 15 tane kadın böyle düşürürdüm yani. Bir bakardım böyle 15 kişi aşağı inip düşerdi kadınlar.
Sen yine vücutlusun ki.
Çok değil, eskiden daha ateşliydim yani.
Yok yok, iyisin. Eskiden giyiniyordun.
Şimdi çıplak mıyım?
Şimdi eşortman giyiyorsun.
Ama eşofman çok yani.
Eskiden şey giyiniyordu. Burgaz'ın son bekarlarından gibi giyiniyordu böyle takım, gömlek, işte polo tişörtler, saatsiz çıkmazdı. Babet çorap falan giyiyordu babetlerle.
Alakası bak şu anda var ya, sen bir yalansın ya.
<laughs> Babet çorap giyiyorsun.
Bir kere 47 numara babet çorap yok. Nerede babet çorap giyiyorum ben?
Polonun varmış.
Ya yalan ya.
Çorapları da polo.
Yalan ya. Ne babeti kardeşim?
Ondan sonra şey işte neyse oturuyorum ben, bekliyorum bunu gelecek mi gelmeyecek mi diye. Ondan sonra artık aradım dedim hani geleceğim mi gelmeyeceğim mi? Ben dedim çünkü gideceğim, seni bekliyorum, uykusuzum yani dedim. Ondan sonra işte dedi ben gelemeyeceğim. İşim çıktı. E dedim ben de o zaman gidiyorum kardeşim. Sonra işte aa pardon sen geldin değil mi? Geldi geldi.
Aa sen bizim taşma hikayenizi atlamışsın yoksa.
Geldi. Geldi dedi ki ben dedi hatta benim yanında çalıştığım kadına dedi ki benim dedi makine mühendisliğim var, uçak mühendisliğim var, uzay mühendisliğim var. Bunun yanına bir de inşaat mühendisliği ekleyebilir miyim dedi.
Ne çirkin bir araba ya.
Evet hiç beğenmiyorum ben. İşte ben dedi buna bir de inşaat mühendisliği ekleyeyim dedi.
Okuyoruz, Allah'ımıza şükürler olsun. Kafa var, okumaya devam.
Ondan sonra kadına sordu işte nerede okuyabilirim, nerede yazdırabilirim falan filan diye. O arada gitti. Ondan sonra dedi ki ben yalnız taksitlerini bilmiyorum. Taksitleri konusunda bana yardımcı olur musun? Bakıp yazar mısın dedi. Ben dedim bakayım. Neyse attım buna. Ondan sonra biz öyle beyefendiye, kocam bey, şuşunka, şuşanka, aşkımsı.
Bu. Eyvallah. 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 Eyvallah.
Ondan sonra biz öyle konuşmaya başladık. Hiç durmadık. Ondan sonra hakikaten uykusuz geceler falan başladı. 4 saate böyle full enerji doluyordum. Ben hiç uyku uyumuyordum. İşte bir 30 gün konuştuk. Dedim ki ona sana 30 gün veriyorum hani konuşmamız için. Avrupa standartlarına göre kardeşim tüketici hakları falan. Dedim 30 gün boyunca bir konuşalım bakalım elektrik, sinerji anlayabilecek misin? 30 günün sonunda dedim seni babamla tanıştırıyorum. O 30 günün içinde de konsoloslukta görevliyiz ikimiz de. İşte babam da gelecek oy verecek Türkiye'deki seçimler için. O arada da işte babam görecek ikimizi. Onu da görmüş olacak. Eğer hani bir şey derse, çünkü babam hiç kimseyi beğenmeyen bir insan. Herkes de bir kusur bulur. Dedim hani babam bir şeyini bulursa beğenmezse hiç söylemeyeceğim bile. Orada keseceğiz bütün ilişkimizi. Ondan sonra babam geldi zaten anladı ikimizi. Ondan sonra ama babam böyle.
Benim ayak kırık bir de o zamanlar.
Ha, Gürbey'in bir de ayağı kırık. Babamın olduğu yerde Gürbey'in çıplak ayağı var, böyle ayağını uzatmış sandalyenin üstüne falan. Ondan sonra öyle babam zaten iyi böyle güzel konuştuğunu anlayınca böyle birbirimize bakışımızı yakalamış orada bir iki kere. Anlamış neyin ne olduğunu. Bir de ben babama her şeyi söylemeyi seviyorum. Gün içinde yaptığım şeyleri eve gelince. Gürbey'le tanıştığım gün ben farkında olmadan babama anlatmışım. Baba işte ofise bir adam geldi, salak gitti kafasını vurdu ha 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 falan <laughs> demişim, hatırlamıyorum. Ama demişim, babam öyle dedi. Ondan sonra işte babam da onu görünce 30 günün sonunda ben anneme söyledim tabii çoktan böyle böyle biri var falan filan diye. Annem babama söyledi. Babam işte o gece benimle konuştu. Dedi hani o zaman getir eve ben bir tanışayım dedi. Ama Gürbey'in eve geldiği zaman da hala ayağı kırıktı. Ondan sonra babam Gürbey'i oturdu konuştu falan filan. <laughs> Babam herkese kusur bulur ya. Dedi ki bu çocuğun dedi gözleri şaşı, emin misin dedi. Ben dedim ki çocuğun <laughs> gözleri şaşı değil, gözleri büyük olduğu için dedim. Hani şaşı gibi geliyor. Risk altındaysan göz kırp.
Allah kalbimizi şaşırtmaz.
Ondan sonra işte birbirlerini biraz daha tanıdıkça şey oldu. Tabii babam Gürbey'le tanıştıktan sonra artık dedi hayırlı bir iş için sizi bekliyoruz. Öyle yani evlenme teklifini biraz babam etmiş oldu.
Ne gerekiyorsa o oldu.
Evet. İşte bir ay konuştuk. Sonra sözlendik. 6 ay sonra da evlendik.
Biz 6 ay bekledik mi ya?
Yani 8 ayda işte tanıştık. Tanışmamızla evlenmemiz arasında 8 ay var.
Çok hızlı olmuş be. Çok hızlı olmuş be chat. Ya çok çabuk pes etmişim ya.
Öyle diyorsun da sen istedin.
Ya çok hızlı olmuş ya. Of.
İşte biz sözlendik. Ondan sonra bu dedi ki bir iki ay işte 5-6 ay sonra böyle güzel bir nişan yaparız dedi. Ama nişan yapmamızda da şey değil yani nedir onun adı? Hani kimseyi çağırmayacağız, böyle kutlamalı düğün gibi olmayacak. Ondan sonra Gürbey konuşurken dedi ki ben onu dedi sözü dedi nişana çevirdim dedi. Bunun bir sonraki adım artık evlilik dedi. Sonra dedi ben dedi sana böyle güzel sürprizler hazırlayacağım, evlenme teklifi falan filan dedi. Yapacağım dedi.
Hiç bunlar ben sarhoşken söyledim herhalde.
Vallahi Serhat abiler bizdeydi o zaman.
Alakası yok. Arkadaşlar burada benim gençliğim gitmiş. Gençliğim için bir fı alabilir miyiz chat? Bir fı spamlayalım gençliğime. Yandı gençliğim, yandı. Ah. Gençlik fı.
Yenge kaç yaşında? Ben 25 yaşındayım. Sen kaç yaşındasın?
Erken yaş sorulmaz.
Ben 95'liyim. Gürbey de 93'lü. 2 yaş var aramızda. Benim boyum 1.80. Ha bir de. Ben hiç böyle birine karşılaşmadım bu kadar uzun. Türkçeyi güzel konuşacak ama babam böyle hep küçüklüğümden beri anlatıyordu bana işte karşıda biri çıkacak. İşte sen yeter ki onu arama, işte böyle gönlüne göre de olacak, senle de konuşabilecek. Ben diyorum ki olmaz öyle şey, Bulgaristan'da böyle Türkçe konuşabileceğiz. Aynı işte kültüre sahip olacağız. İşte espri anlayışlarımız bir olacak, boyu uzun olacak falan filan. Yok, hakikaten 1.80 kız mı olur? Cemre benden daha uzun olacak mesela. Onun işi daha da zor. Yani biraz babamın gönlüne göre verdi Allah seni bana. Ama kısmet.
Ya ikimiz WoW oynuyoruz bir kere, bu acayip bir olay, anladın mı?
Evet. Gürbey de mesela babamın WoW oynamasına tav oldu.
Ya nasıl tav olmayacaksın? Bana diyor ki, diyor benim babam diyor WoW oynuyor diyor. Dedim ne? Dedim WoW değildir o. Başka bir şeydir. Ya WoW oynuyor dedi. World of Warcraft level level kız. Dedim ne? Dedim kalk evleniyoruz kız. Dedim kalk. Kalk dedim evlenelim. Tanıştır beni babanla, lanet gelsin hadi. O da zannediyor ki onunla evlendik.
Ha bir de Gürbey bana yayıncı olduğumu söylemedi.
O zamanlar yapmıyordum ama. Bırakmıştım yani.
Ha söylemedi. Ondan sonra ben Instagram'da gezerken işte önerilen hesapların bir tanesinde Kemik Kıran diye bir sayfa çıktı. Kemik Kıran'da da Gürbey'in fotoğrafı var.
Kemik kıran mı be? Kemik kıran mı be? Oo Emre hoş geldin kanki. Senin içeriği çaldım bak arabada yengeyle ama biz Avrupa şubesiyiz. Biz Avrupa'da yapıyoruz kanki yayınları. Türkiye sende, Avrupa bende. Devam et.
Ondan sonra işte şey nedir onun adı? Böyle Gürbey'in böyle fotoğrafları var. Ondan sonra ben de bunu bu sayfaya Gürbey'e attım. Dedim ki aleykümselam. Şey bu ne dedim. O dedi ki of sen bunu da mı buldun dedi. Nereden çıktı karşına dedi.
Bunun bir arkadaşı var, dedektif bu arada.
Evet.
Yani bir insan niye dedektif arkadaşı olur ben onu anlayamam. Dedektif Gadget gibi kadın stalklama kralı.
Kadın stalklama kralı değil. Ben mesela birini konuşuyorum ona kim olduğunu bilmiyorum. Tipini anlatıyorum. O tak diye böyle atıyor bu muydu falan diye önüne buluyor. Ama o bulmadı bu arada, karşıma çıktı. Ondan sonra dedim ki bu sayfa ne hani, of dedi sen bunu da mı buldun dedi, işte anlatacağım ama hani şey sorun olmaz değil mi falan diyor, işte çekin işte sıkıntı olur diye korkuyorum falan diyor, işte diyor ben diyor yayın yapıyorum diyor.
Hamdi abi kız üniversitede bunun okulunu okudu ya. Vallahi dedektiflik okulu okudu yani.
Dedektiflik okumadı ya, hukuk bitirdi.
Öyle kafadan... Aa bak yürüyen ağaç. Şunu, burada yürüyen bir ağaç var. Şunu. Bak koşuyor ya bu ağaç. Koşan ağaç.
Chat şu anda sizi o nokta olarak gördünüz. Ver kamerayı. Çık kamerayı. Hadi kızım sen ol.
Hmm.
Kızım sen ol. Bakın arkadaşlar bu ağaç koşuyor, görüyor musunuz? Koşan ağaç.
Artık koşamıyor.
Vallahi koşuyor bak. Al koy yerine. Bu ağaç böyle kendi kendine, bu yıldırım düşüyor bu ağaca. Yıldırım düştükten sonra böyle oluyor.